Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili Yengeç burçları, Ekim ayı için e, şimdi sizlere bir açılım yapacağım. Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, finans, özel hayat, eğitim hayatı hepsi içerisinde. Siz de neyi öğrenmek istiyorsanız, neyin cevabını almak istiyorsanız bununla ilgili niyet edin lütfen. Ben kartlarımı karıştırırken siz de lütfen içinizden ee, geçirin. Başlıyorum. İlahi güçten izin istiyoruz. Görmediklerimizi göstermesi, duymadıklarımızı duyurması için. Yengeç burçlarına bir yol, bir yön göstermesi için niyet ediyorum kartlarımı. Biraz karıştırayım. Aynı zamanda benden kişisel danışmanlık almak istiyorsanız Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Tarot Yıldızı Gülşen e, yazarak bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sadece randevular için kullanıyorum o hesabımı. Oradan da takip etmeyi unutmayınız. Hemen başlıyorum. Sevgili Yengeç burçları, Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Evet. Kartlarımı başlıyorum dağıtmaya. Şöyle. Buradan da alalım. Ve dileğiniz var ise dileğinizi de lütfen dileyin. Dileğinizle ilgili bir kart seçeceğim. Bir de e, videolarımda daha çok e, ne ile ilgili video çekmemi istiyorsanız bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. O yönde de videolar fikir olması açısından e, ben de bir dikkate alıp onlarla ilgili bir video çekmek istiyorum açıkçası. Yoksa sadece burçlar mı olsun mesela? Yani bunu e, siz de benim bana bir yardımcı olmak adına lütfen yazın. Çok sevinirim.
Bir tane aşk kartı. Bir tane işaret kartı alalım. Bir tane meleklerden mesaj alalım. Evet, şimdi dileğinizle ilgili de bir tane kart seçeceğim. Bakalım dileğinizle ilgili ne mesaj vermek istiyor kartlarımız. Kartlarımı açıyorum. Değnek dörtlüsü, para dokuzlusu, değnek altılısı, imparatoriçe, kupa dörtlüsü, araştır, kupa altılısı, değnek sekizlisi, kupa ası, bilge danışman, değnek altılısı. Bakın iki tane değnek altılısı geldi. Evet, hemen başlıyorum. Sevgili yengeç burçları.
Ekim ayında bir kutlama, bir yuva kurma, bir çatı altına girme, bir evlilik teklifi alabilirsiniz, yeni bir yuva kurabilirsiniz, yeni bir yere taşınabilirsiniz, bir düğün arifesinde olabilirsiniz, bir düğün koşturmacası içerisinde olabilirsiniz. Yani dört duvarın içine girdiğiniz, mutlulukla bunu kucakladığınız bir durum var. Yani bir ev almak istiyorsanız, bir evlenmek istiyorsanız sanki böyle durumlar gündeme gelebilir. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz, bir düğün içerisinde olabilirsiniz, düğün arifesinde olabilirsiniz. Mutlu olacağınız bir durum açıkçası ee, sizin. Para dokuzlusu bir talih kuşu konuyor başınıza. Özellikle para mevzuları ile ilgili e, beklediğiniz bir para varsa, bir yerden para gelecekse, yani sizi lüks içinde yaşatan birinin olacağını ve bu insan sanki hayatınıza bir talih kuşu gibi konduğundan bahsediyor açıkçası. Dış görünüşünüze de yatırım yapacağınızdan da bahseder. Dış görünüşünüze para harcadığınızdan da bahseder. E, para dokuzlusu. Hemen sonrasında değnek altılısı, yani değnek altılısı bir zaferi kutluyorsunuz. Sanki bir sahnenin önüne geçmişsiniz. İki tane e, geldi çünkü değnek altılısı. Bir şeyin zaferini kutluyorsunuz, bir başarıyı kutluyorsunuz, bir sahne önüne çıkıp alkışlanıyorsunuz. Bir insanların önünden geçip alkışlanıyorsunuz. Bakın bu ev insanların önünden geçmek, bir e, evlenen bir insanın insanların önünden geçip bu şekilde de alkış tutulabilir. Böyle bir durum da olabilir. Ama başarıdan dolayı da alkış alabilirsiniz. Çünkü burada bir başarı tacı var. Bir taç takılıyor e, başınıza. Muradınızı eriyorsunuz e, diyebilirim. Terfi, burs gibi durumlar alabilir. Bir ödül alabilirsiniz hayatınızda. Yani başarılı olmak adına güzel haberleriniz var. Sonrasında bakın burada hep şey çıkmış. Yengeç burçları. Bu dış görünüşüne, güzelliğine dikkat eden, bakımına dikkat eden, e, sanki böyle dış görünüşünüzle ilgili de bir takım değişiklikler de yapabilirsiniz. E, yani burada görselliğine para yatıran, görselliğine dikkat eden e, iki kadın var. E, göz önünde olan bir imparatoriçe edasında, e, bir iş kadını edasında. E, yani hayatınızda büyüme, genişleme, bir ilerleme <coughs> çok özür dilerim, durumu var. Yani bulunduğunuz işte, konumda e, bir büyümeye gidiyorsunuz, bir genişlemeye gidiyorsunuz açıkçası. E, aynı zamanda kilo alımlarına dikkat edin de der. Bu noktada da bir genişleme durumu var. E, genişleme durumu olabilir.
Aynı zamanda bir bebek olabilir, bir hamilelik dönemi içerisine girebilirsiniz. Ya da beni dinleyen arkadaşım bir hamile bir arkadaş olabilir ve son üç ayı olabilir bu arkadaşın. Yani yaptığınız işlerde başarılı olduğunuz, bir patron edasında olduğunuz ama böyle patron gibi patron, kadın patron görseline dikkat eden bir kadın olarak görüyorum burada. Bir iş yapmak istiyorsanız bu işte zafer elde edip güzel paralar kazanıp bir patroniçe olacaksınız, imparatoriçe olacaksınız açıkçası. Sevgili yengeç burçları, bir isteksizlik, birileri size yardım elini uzatmaya çalışıyor ama siz bu eli almak istemiyorsunuz. Kendi köşenize çekilmişsiniz. Hayata karşı bir küskünlük, zaten yengeç burçlarında böyle bir durum hep var. Çünkü benim kızım da yengeç burcu. Yani hayata karşı bir küskünlük, e, sanki her şeyin kendisini buluyormuş gibi bir durum. Aslında her şey yolunda e, ama bu insan e, bir kenara çekilmiş ve e, isteksiz, yani hayata karşı bir motivasyonu düşmüş, bir özgüveni düşmüş diyebilirim. Kupa altılısı gelmiş. Arkadaşlar bakın, altılı rakamları çok gelmiş. Ayın altısında, Ekim ayının altısı ve sekizinde güzel gelişmeler olabilir hayatınızda. Güzel haberler alabilirsiniz. Özellikle ayın altısında sanki bir zafer, bir başarı durumu var sizinle ilgili. E, değnek alt, kupa altılısı, çok pardon. Kupa altılısı nedir? Eskiden, geçmişten tanıdığınız insanlarla bir araya gelmek, eskiden tanıştığın bir insanla bir yola girme kararı alma, yani eski anılarınızın canlanması, eski hayallerinizin canlanması, yani çocukluk hayatınızda, çocukluk arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Eskiden tanıdığınız birileri gelebilir. Ee, geçmişteki insanlar, mesela aşk macerası yaşamışsınızdır. Bu belki tekrardan denenebilir. Romantik bir şekilde e, eskiyi düşünüyorsunuz. Eski anılara gidiyorsunuz e, diyebilirim. Değnek sekizlisi gelmiş. Değnek sekizlisi e, bir haberin geldiğini, hızlı bir şekilde bir haberin düştüğünden bahseder. Çok fazla çalıştığınızı söyler ve çok fazla çalıştığınız için bir iş tatile çıkabilirsiniz, bir mola verebilirsiniz ya da bir iş seyahati yapabilirsiniz. Çok çalışmadan dolayı bir stresli bir döneme girdiğinizden bahseder. Hayatınızda beklenmedik, aniden bir takım değişimler, hızlı bir değişim olabilir. Uçak seyahati yapabilirsiniz, ayağınızı yerden kesecek haberler alabilirsiniz. Ayağınızı yerden kesecek yolculuklarda bulunabilirsiniz açıkçası. E, kupa ası çıkmış. Yani kupa ası duygusal bir deneyim, e, romantik bir ilişki, samimi bir arkadaşlık durumu var olacak hayatınızda.
Bir mesaj alabilirsiniz, romantik bir mesaj, e, duygusal bir mesaj alabilirsiniz. Duygusal yönünüzün ağır bastığı, zaten yengeçler de duygusaldırlar. E, psişik güçleri çok fazladır. Yani nedir bu? E, altıncısı çok kuvvetlidir, yedinci çakrası çok kuvvetlidir, üçüncü gözü çok açıktır demek açıkçası. E, kupa ası aynı zamanda bir evdir de. Yani bir e, ev almak istiyorsanız bu gündeme gelebilir. Duygusal anlamda bir haber alacaksınız ve bundan dolayı sevinç gözyaşı dökebilirsiniz açıkçası. E, bakın burada spiritüel e, iki insan çıkmış. Kupa asıyla ve bilge danışman. İkisi de e, spiritüel e, alanlarda e, olan insandır. Yani bu alanda e, ilerlemek istiyorsanız e, güzel bir ay içerisinde olacağınızdan bahseder. E, bilge bir danışmanın size yol yordam göstereceğinden bahseder. Belki birine başvurmak istiyorsunuzdur. Size yol göstermesi adına. E, bilgin bir insan, belki bir psikolog, belki bir doktor, belki bir hoca, belki bir abi, yani sözü dinlenen bir insan, e, güvenilir bir insan size bir yol yordam gösterecek açıkçası. E, zafer kartını söylemiştim. Zaten yukarıda da var. E, sevgili yengeç burçları, sizi düşünen bir kadın var. E, düşüncelere dalmış. E, eğer bir erkek arkadaş dinliyorsa onu düşünen bir kadının olduğunu söylüyor. E, dinleyen kişiler e, bayan arkadaşlarımsa siz düşünen bir kadın, bir anne, bir abla olabilir. E, ya da siz çok fazla bir şeyleri düşündüğünüzü de söyler. E, çok fazla düşünen, biraz hayal kuran bir durum söz konusu Ekim ayında. Eskiler demiştim ya, burada geçmişte tanıdığınız, yani eskilerden birilerinden haber alıyorsunuz. Eski sevgilinizi arayabilir. Ee, yani geçmiş kapınızı çalıyor açıkçası Ekim ayında. Geçmişten tanıdığınız birisi kapıyı çalıyor, yine aynı şeyi söylüyor. Yani geçmişle e, bağınızın kopmadığı bir insan sizi düşünüyor, sizi aramak istiyor. Sizinle tekrardan e, aşk enerjisini e, alevlendirmek istiyor açıkçası. Ee, Ekim ayı içerisinde yengeç burçları bir e, çiçek alabilirsiniz, bir armağan alabilirsiniz. Yani bulunduğunuz alanı e, çiçeklendireceğiniz e, bir durum var. Yani sanki bir çiçek bahçesi oluşturuyorsunuz çevrenizde. Mükemmel zamanlama kartı gelmiş. Yani bu mükemmel zamanlama nedir? E, yapmak istediğiniz bir şey varsa güzel bir zaman yapabilirsin der mesela. Birine açılmak istiyorsan evet açılabilirsin, güzel bir zaman. Yatırım yapmak istiyorsundur, evet güzel bir zaman olarak seni destekler açıkçası. Mükemmel bir zamanlama içerisindesin sevgili Yengeç Burcu. Bir e, bağışlatmak istiyorsan kendini bekleme. Bağışlamak, e, mesela sizinle birisi barışmak istiyorsa kendinizi ağırdan satmayın, ertelemeyin der açıkçası.
Bir tembellik durumu var. Bir e, nasıl diyeyim size, yapmak istediğiniz şeyler var ama bir tembellik, bir erteleme durumu var. E, yani oturmuşsunuz köşenizde, e, tatil yapıyorsunuz ve o tatil yapmaktan vazgeçmiyorsunuz. Bir şey yapmak istemiyorsunuz açıkçası. Bir dinlenmek, bir köşeye çekilmek. Dediğim gibi burada stresli işleriniz olduğu için hani e, bir takım yolculuk, bir takım e, bir yerlere gitme durumu vardı ya. E, yani burada da gittiğinizi de görüyorum. Yani bu stresten, bu izolasyondan kurtulup e, sanki bir e, köşeye çekilme, bir rahatlama, bir dinlenme durumu yaşayabilirsiniz sevgili yengeçler. E, bir de dileğinizle ilgili kart seçmiştim. Bu dileğinizin e, kartı nedir biliyor musunuz? Size diyor ki araştır. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Yani e, farklı yollardan da bir şeyler yapmaya çalış. Araştırman gereken bir mevzu olduğunu söylüyor size dileğinizle, duanızla ilgili sevgili yengeç burçları. Ee, sizin için söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yorum yapınız. Her yoruma dönüyorum. Ee, elimden geldiğince dönüyorum. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.